TOGG'u kullanmak istiyoruz.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın yeni makam aracı, Audi Q yedi model lüks cip oldu.
Ama henüz fabrika binası falan tamamlanmamış.
Maddi değeri yüzünden sosyal medyada büyük tepkilere neden olan makam aracı hakkında Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan sosyal medya üzerinden açıklama yaptı. yirmi milyon değerindeki eski aracı üç buçuk milyon liraya sattıklarını belirten Başkan Özcan, yeni araç için de Şubat ayında D M O'ya, makam aracı olarak kullandığım benzinli iki nokta sıfır motor Q yedi için altı milyon beş yüz bin lira yatırdık ve aracı aldık. Eski aracın üstüne sadece üç milyon lira ödenmiş oldu ifadelerini kullandı.
Vatandaş TOGG satılıyor zannediyor ama şu anda TOGG satışı falan henüz başlamadı.
Sosyal medya kullanıcıları, Q yedinin fazla olduğunu işaret ederek TOGG kullanılabileceği yönünde söylemlerini dile getirdi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Ağustos iki bin yirmi ikide Köroğlu Haber'e verdiği röportajda TOGG kullanmak için sabırsızlandığını açıklamıştı. O dönemki açıklamasında parasını yabancı firmalara vermek istemediğini belirten Başkan Özcan,
iki bin yirmi dörtten sonra da yaygınlaşacağını söylüyorlar. Biz de her Türk vatandaşı gibi ülkesini seven insanlar olarak niye paramızı yabancılara verelim? Kendi yerli aracımızı, Türkiye'de üretilen aracı elbette tercih ederiz. Bir an önce çıkmasını bekliyoruz ama şu anda hani vatandaş TOGG satılıyor zannediyor ama şu anda TOGG satışı falan henüz başlamadı. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.